Edremit ilçemizde e, dört bin beş yüz kadar çok kıymetli misafirimiz var. Kadın Kolları e, Başkanlığımız, Gençlik Kolları Başkanlığımız ve ilçe başkanlığımızda sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ile alakalı bir etkinlik düzenlemek istedik. Buna e, çok kıymetli e, çocuk misafirlerimiz de içinde. Onların en azından üzüntülerini bir nebze hafifletebilmek için, yüzlerini güldürebilmek için çocuklarımıza ve gelen misafir kadınlarımıza yönelik bir etkinliğimiz. Dünya sekiz Mart Kadınlar Günü etkinliği.
Ben Esra Gönüldok, AK Parti Edremit Kadın Kolları Başkanıyım. Ee, ilçemizde depremzedelerimiz var. Biz onlar için e, ne yapabiliriz düşüncesindeydik. En güzeli çocuklarımıza dokunmak olduğunu düşündüm. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için e, normal evde kalanlar ve otelde kalanlarımız var. Bugün burada, dün başka otellerde hep yaralarını sarmak için elimizden geldiği kadar çaba sarf ediyoruz. Ne mutlu bize küçücük bir çocuğumuzun yüzünde küçük bir gülümseme olursak. E, diyeceklerim bu kadar. Hep ben şuna inanıyorum. Hep birlikte olursak yaralarımız daha çok güzel saracağımıza inanıyorum.
Ee, çok güzel etkinlikler yapıldı. Çok eğlendik. Hala da zaten etkinlikler devam ediyor. Yani güzel bir gün oldu benim için. Acımızı biraz da olsa dindirdi. Yani çok teşekkür ederim.
Kahramanmaraş Elbistan'dan geldim. Hemen hemen bir ay olacak depremin ardından. İlk defa bir saat boyunca hiç depremi düşünmeden mutlu olduk. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Kahramanmaraş Elbistan'dan geldik ve şu an çok mutlu olduk. Herkese çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah.
El sallayalım hep birlikte.